Bugün çarşamba akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Sibel hanımefendiye bizlere vermiş olduğu mama ve konserveler için. Can dostu Sibel Hanım. Gelin buraya arkadaşlar. Gel bakalım. Senden başlayalım. Bunlar Sibel ablanız gönderdi. Afiyet bal şeker olsun. Gelin. Gel böyle. Gel kızım. Kafanı çek. Kafanı çek. Ama üstüne döktüm. Gelin böyle dur. Dur. Allah'ım bu karamel var ya, hem yiyemiyor korkudan hem de böyle hepsine saldırıyor. Gel anneciğim kaçma. Keşke kaçmasan da sana ben 3 tane 5 tane hepsini sana vereyim yani. En zor görev burada senin. En zor görev senin burada. Yani buradakilerin hepsi bak 17 tane kısır küpeli aşılı bir sen varsın. Gelip gidiyorsun böyle. Soyunu devam ettirmeye çalışıyorsun fakat bu orman ve insanoğlu müsait değil. Yani küçücük kız çocuklarını, küçücük evlatlarımıza yapanlar sizlere neler yapmaz. Senin işin en zor. Bakalım. Al kızım. Al. Ama hava kömür ama ya kömür diyorum zeytinyağı. Heh. Bak beyefendi burada. Al kömürcüm. Al beyefendi. Kalkma, kalkma. Yani bak beyefendilik burada ormanda işe yaramıyor kömür yağı. Bak zeytin ve hava hepsini hüpletti. Gördün mü? Beyefendi olma yemek yerken ya. Bak hanımefendi görüyor musun? Kül kedisi ta nerede yemek yiyor. Ancak orada müsaade var ona. Annecik zaten en korkak. İşte bak gördüm ta oraya gidiyor. Hava sanki kül kedisi kebap yiyor. Ha? O Adana kebap yiyor. O da aynı mama. Oraya kadar gittin ne oldu? Allah'ım anlatamıyorum da ya. Gerçi sınıfta öğrencileri anlatamıyorduk. Çok da üzülmemek lazım. Hadi herkes oturarak yemeğini yesin. Ben buradayım. 8'li grup aşağıda, bir şey olmaz arkadaşlarım. Tamam mı? Zeytin Hanım hadi, hadi oturmam işini ye. Hadi. Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı güzelce, tamam mı? Sibel ablanıza teşekkür edersiniz. Ya elleme o çocuğu. Yani var ya şu kül kedisine.
Allah'ım ya, yani ona gösterilen o muamele, annesi babası yok diye garibana. Hadi herkes mamalarını yesin, buradayım, bekliyorum. Annecik sen özellikle ne bulursan ye. Ne bulursan, taştan yumuşak ne bulursan ye. Tamam mı? Bakma sen buradakiler konserve, bak bekliyor, gördün mü? Karamel, Zeytin Hanım. Sanki annesinin karnından konserveyle doldu. Doydu ya, doğdu. Sen ne bulursan yiyorsun. Sen ne bulursan ye. Çünkü senin 11 tane çocuğun var. Ah anneciğim ah. Ben nasıl olsa bulup getireceğim onu. Çünkü ben oraya gidemem. Yani bak şimdi gene oraya gideceğim. 1,5-2 kilometrelik bir yol tepeye kadar. Bir de geliş, karanlık çöküyor ya. Getirsen bak buraya da kulübede getirdik. Getirsene yavrularını buraya, gözünü yanayım ya. Ne olur bak getir, her gün konserve veririm sana. Söz. Her gün 3 tane 4 tane konserve veririm. Ah anneciğim ah. Ben sana çocuk yapma demiştim. Böyle bir topluma çocuk mu yapılır? Toplum çok değişti. Hadi bekliyorum, yemeğinizi yiyin. Suyunuzu da koyacağım. Hadi bakalım. 8'li grup da aşağıda bekliyor bak kayalıklarda. Şurada. Geliyorum arkadaşlar size de. Çok teşekkür ediyorum Sibel hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Arkadaşlar artık hani cep telefonum iyice şey. Ay yarabbim benim. Senin 2 tane mi kesildi? Jilet gibi kesmiş. Ay yarabbim ya. Biz bunlara reva mıyız? Küçücük bir kapı için müsaade verseniz. Bekliyoruz beyefendilerin, hanımefendilerin keyfi yerine gelecek diye, müsaade edecekler diye. Allah'ım sopan yok mu? Yaratıyorsun, takip et. İnsana merhamet ve vicdan ver. Tamam, tamam. Al, al kuzum sen. Al. Al kuzum sen. Sana da vereyim ben. Antibiyotik getirdim yanında. Tamam bekleyin 2 dakika be. Tamam tamam, gürültü yok. Ne gürültüsü var orada? Senin kulağına ne oldu? Abicim kulağına ne oldu? Bir bakayım. Heh, kırıldı mı? Ha yok, kırılmamış. Ya ne olmuş onu öyle? Ters dönmüş. Uzun kulak. Gelin bakayım. Şunu kapatayım, bir tane daha açacağım şimdi. Tamam mı arkadaşlar?